Oy oy. Dayı ciğerim yani. Biz birine on milyon verecek adamlar mıydık?
Ucuz kurtulduk Cevherim. Senin bu kumar sevdan varken yüz milyon da verebilirdik.
Ya niye verek ha? Yüz milyon kere adam keserim.
Hele ye ye ye. Bal ye, kaymak ye. Başka türlü sindiremezsin ha.
Dayı on milyon.
He? Aferin benim en has yeğenim. Kapat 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 kapat. Hı hı. MEMATİ gelmiş mi?
Gelmiş değiller dayı.
Git parayı götür ver. Selamımı da söyle.
Emredersin dayı.
Ya dayı Allah'ını seversen yapmayalım.
Cevher. Bak bal diyeyim, kaymak diyeyim, cevher diyeyim. Daha başka da bir şey söylemeyeyim ha.
Oğlum imdat, destenin yarısını sahte koyaydın bari.
Hı? Sen değilsin ki ben dayımın raconunu yerle bir edem. Öyle mi?
Haşa dayı. Beş milyon kere dek diyeyim.
Sen gene kumarlık olmuşsun ha.
Zaza burada mı?
Bekle. Dayı, örgütçüler gelmiş seni soruyorlar. Sıkak mı?
Örgütçü dediğin kimmiş la?
İşte o bir kadın var ya, adı senin adına benziyor. Onun sağ kolu.
Ben bir soran bakalım ne istemiş?
Gelmişken bir elde tavla Cevher. Örgütçüler de kumarlık senin gibi.
Dayı neye gelmişler? Bana takılacak zaman mı? Bilmiyor musun bunlar yüzünden başımıza neler geldi?
Al bakalım içeri imdat. Cevher Cevher. Hele bana kahve mava bir şey söyle. Senin yüzünden çok yedim ciğerlerim yani. Buyur yeğenim, beni sormuşsun. Hayırdır? Yolunu mu şaşırdın?
Bize on milyon dolar borcun var.
Cevher, eğer bir el tavla attıysan bak yeminle o tavlayı sana böyle bütünüyle yediririm ha.
Dayı ben düşmanıma ancak kurşun sıkarım.
Ee, o zaman bu borç nereden geldi?
Zülfikar'ın alacağı bizim alacağımızdır.
Hele Zülkif Ağa tahsildar mı tutmuş?
Parayı ne zaman vereceksin?
Şimdi, şimdi, şimdi. Cevher, İmdat'ı çağır gelsin.
Dayı.
Çağırdım.
Dayı biz örgüte ne zaman beş kuruş verdik?
İmdat!
Buyur dayı.
Sen kimsin bize haraç kesiyorsun ha?
Cevher, sok o elindekini beline. İmdat, bavullar sahibine ver. Hadi. Lala Hanım'a, Zülkif Ağa'ya hasreten selamlarımı söyle. Var mı başka bir şey?
Canının sağlığı.
Ee, dikkat et, dikkat et. Gençsin, beline meline bir şey olmasın.
Dayı. Al bunu sık kafama. Ben dayanamayayım.
Niye? Sende kafam var ki sıkam? Bazen diyeyim ki Allah beni çok seviyor. Ya Rabbi, bunu ben senden isteseydim. Vallahi sen vermezdin.
Örgüte on milyon verdik. Bir de sevinirsin dayı.
Oğlum, para Zülfikar'ın parası. Benim değil ki. MEMATİ duysa ki Zülküf örgütle çalışıyor, halın nice olur bir düşün.
Hakikat dayı. Zülfikar bu enayiliği nasıl yaptı? Bir taşla kaç kuş vurdun?
Ya taş deyip kağıt deyip benim canımı sıkma Cevher. Bak eskilerin bir lafı vardı. Derlerdi ki bir taşla üç kuş vuramışsense o taşı yerinden hiç kıpırdatma. İleride lazım olur gene o taş.